Merhabalar, Kadir Has Üniversitesi iki bin yirmi bir Tanıtım Günleri canlı yayın serimize hoş geldiniz. Bugün Mekatronik Mühendisliği bölümümüzden çok kıymetli hocamız Doçent Doktor Taner Arsan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk Sena.
Ee, izniniz olursa hocam sorularımla başlıyorum. Ee, öncelikle bize Mekatronik Mühendisliği bölümünü kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Tabii hemen anlatayım. Ee, şimdi aslında mekatronik mühendisliği dediğimiz zaman aklımıza makine, elektrik, elektronik mühendisliği ve bilgisayar mühendisliğinin bir ortak bileşeninden oluşan bir mühendislik alanı geliyor. Tabii bunun içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi de matematik. En çok yanılan, yanıldığımız noktalardan bir tanesi aslında bu mühendislik dalının, mekatronik mühendisliğinin her bölümden biraz öğrenen bölüm olarak nitelendirilmesi. Bu doğru değil. Neden? Çünkü bir mekatronik mühendisi bir elektrik elektronik mühendisi kadar elektronik bilgisine, bir makine mühendisi kadar makine bilgisine ve bilgi, bir bilgisayar mühendisi kadar da yazılım bilgisine sahip olması lazım. Matematiği çok iyi kullanması lazım. Dolayısıyla bu mühendislik alanlarının birleşiminden oluşan bir e, mühendislik alanı olarak tanımlayabiliriz.
Çok teşekkürler hocam. Peki Mekatronik Mühendisliği bölümünü Kadir Has Üniversitesi'nde okumak öğrencilere ne gibi avantajlar sağlıyor?
Tabii bahsetmiş olduğum bu ara kesit, ara bileşen aslında Kadir Has Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünde üç temel kategoride sınıflandırılıyor. Yani bizim öğrencilerimiz kontrol ve otomasyon, robotik ve sensör teknolojileri konusunda tam anlamıyla tam kapsamlı bir eğitim görüyorlar. Tabii bunun en önemli tarafından bir kere daha bahsetmeden geçemeyeceğim. Bu eğitimi alırken de proje tabanlı yeni eğitim modeliyle bu eğitimleri alıyorlar. Yani aslında sektör ortaklarımızla beraber hazırladığımız derslerde öğrencilerimiz proje yaparak, birebir uygulayarak ve yapmış olduklarını iç, içselleştirerek eğitimlerini tamamlamış oluyorlar. E, hemen bu e, proje ortaklarımızdan bahsetmem gerekirse biz zaten iki bin on dokuz senesinde Mekatronik Mühendisliği bölümünü kurarken e, Havelsan, Roketsan, T A I, Mercedes ve Arçelik'le birlikte programlarımızı oluşturduk. Bu kurumların tam desteğiyle de eğitimlerimize devam ediyoruz. Yani bu saymış olduğum kurumlar aynı zamanda Kadir Has Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünün de e, sektör e, ortakları olarak eğitimin içerisinde yer alan bölümler.
Hocam az önce biraz bahsettiniz e, proje tabanlı eğitimden ama ona gelmeden hemen önce size bu bölümden mezun olan öğrencilerin ne gibi alanlarda kariyer yapma imkanları olduğunu soracağım.
Tabii ki gene bahsettiğim gibi özellikle robotik teknolojileri, e, sensörlerin kullanıldığı bütün alanlar ki önümüzde biliyorsunuz beş G teknolojisi geldikten sonra aslında nesnelerin interneti, e, dördüncü endüstri devrimi, dolayısıyla bütün bu yapıyla ilgili olan işte Endüstri dört sıfır ismini verdiğimiz yapıların içerisinde mekatronik mühendislerine gerçek anlamda ihtiyaç var. Dolayısıyla makine uygulamaları, e, savunma sanayi ve buna benzeyen bütün uygulamalar gene mekatronik mühendisinin ortak kesitinde yer alıyor. Gene yazılım projeleri içerisinde gömülü sistemlerin, gömülü sistem teknolojilerinin kullanıldığı bütün uygulamalar gene mekatronik mühendisliği bölümü içerisinde yer alıyor. Gene bizim en çok kullandığımız ve aslında en çok ihtiyacımız olan otomotiv sektörü de gene mekatronik mühendisliği bölümünün uygulama alanları içerisinde. Dolayısıyla bütün bu alanlarda öğrencilerimiz aktif olarak hem e, proje mühendisi olarak çalışmayı hem de akademik alanda da projelerini e, geliştirmeyi hedefleyecek şekilde eğitimlerini tamamlıyorlar.
Hocam peki yeni eğitim modelinde süreç nasıl işliyor? Yani özellikle mesela e, mekatronik mühendisliği öğrencilerine katkıları ne olacak yeni eğitim modelinin?
O şimdi e, tabii bu bahsetmiş olduğum e, firmalarla e, biz aslında ki onlara işte sektör ortaklarımız adını veriyoruz. Bu sektör ortaklarımızla beraber dersleri hazırladığımız için aslında burada oluşturulan projeler e, sektörde kullanılan ya da sektörde yapılan projelerin replika projeleri olarak hazırlanıyor. Yani öğrencilerimiz aslında hem akademisyenler tarafından e, belirli e, niteliklerle beraber donanıp e, yetişirken aynı zamanda sektör ortaklarımızın derslere sağlamış olduğu katkılarla e, bunu hayata geçirmiş oluyorlar. Dolayısıyla hem önleri açık hem ufukları açık. Dolayısıyla bu mekanizma içerisinde çok ciddi bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Bir tane örnek vereyim isterseniz. Mesela geçen dönem benim vermiş olduğum mantıksal, mantıksal tasarım projesi dersinin içerisinde e, Honeywell sektörü ortağımızdı. Honeywell'den bir proje mühendisimiz e, dersin içerisinde yer aldı. E, dört küçük projemiz vardı dersin içerisinde. Bir tane de final projemiz vardı. Dolayısıyla ilk projeyi e, ben yürüttüm. E, Katılan bütün mentorlarımız, sektör ortağımız da burada mentor olarak projelerin geliştirilmesine yardımcı oldu. İkinci ve üçüncü projelerimizi sektör ortağımız hazırladı ve onların anlatımıyla, onların yorumlarıyla ve katkılarıyla projeleri hayata geçirdik. Üçüncü katkıyı gene mekatronik mühendisliği bölümünden bir hocamız hazırladı ve sundu. Final projesini de hem bilgisayar mühendisliği bölümünden hem mekatronik mühendisliği bölümünden hocalarımız gene sektör ortağımızla beraber hazırladık ve öğrencilerimizin hayata geçirmelerini sağladık. E, final projemiz de gayet iyi bir projeydi. Özellikle bir e, üçlü yol kavşağının hayata geçirilmesi şeklindeydi. Dolayısıyla hem sektör ortağımız, hem hocalarımız, akademisyen hocalarımız, hem de dersi veren ben öğrencilerimize o bilgileri en doğru şekilde aktardık. Burada bilginin aktarılmasından ziyade E, bu projelerin birlikte yapılması, projeleri öğrenirken öğrencilerimizin o bilgileri e, deneysel olarak uygulamaları, projede uygulamaları ve içsel, içselleştirmeleri üzerine kurulu bir sistem var. Yani eskisinde olduğu gibi e, herhangi bir şekilde e, e, akademisyenlerin anlattığı, öğrencinin dinlediği bir modelden tamamen bir farklı modelle, yeni eğitim modeliyle yolumuza devam ediyoruz.
Hocam gerçekten o kadar akıcı ve açık şekilde anlattınız ki tekrardan iyi ki sizin öğrencileriniziz dedik.
Ha, çok teşekkürler.
Ee, peki bize proje tabanlı eğitimi anlatabilir misiniz?
Aa, tabii ki. Benim aslında e, proje tabanlı eğitim e, koordinatörlüğü görevim de var. E, hem e, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde, hem İletişim Fakültesi'nde, hem de Sanat, Sanat ve Tasarım Fakültesi'nde e, derslerimizin proje tabanlı eğitime aktarılmasıyla ilgili konulara ben e, hocalarımıza yardımcı oluyorum. Onlara onlarla beraber tartışıyoruz. En iyi bulabilmek için, öğrencilerimize en iyi aktarabilmek için elimizden gayreti gösteriyoruz. Şimdi proje tabanlı yeni eğitim modeli aslında iki bölümden oluşuyor. Bu iki bölümünde özellikle üniversitenin iki önemli e, misyonu var. Bunlardan bir tanesi e, yetiştirdiği öğrencilerin entelektüel, aydın öğrenciler olmalarını sağlaması. İkincisi de sektör e, tarafından aranan mühendisler olmalarını sağlaması. Ki bunun içerisinde aranan iletişimciler, aranan mimarlar demek daha doğru. Dolayısıyla bunu sağlayabilmek için de hem hem akademik düzeyi yükseltebilmek için hem de aydın insan yetiştirebilmek için çekirdek program adını verdiğimiz birinci yılda tamamen evrensel değer ve yetkinliklerin aktarıldığı bir eğitimden bahsediyoruz. Öğrencilerimiz bunu tamamlarken hem kendilerini yazılı ve sözlü, İngilizce çok iyi ifade etmeyi, çok düzenli rapor yazmayı ve bilgilerini hem kağıda dökmeyi hem de sözlü olarak bunları aktarmayı çok iyi şekilde belirlemeye çalışıyorlar. Bir önemli yapıdan daha bahsedeyim. Bu işlem tamamlandıktan sonra biz proje tabanlı eğitimlere geçiyoruz. Klasik müfredatta öğretim üyesi gelip dersini anlatır. Öğrencilerimiz belli bir süre sonra sınav yapar. Biraz daha konu anlatır. İkinci sınavını yapar. Ödevi verir. Öğrencilerimiz ödevlerini tamamlarlar ve arkasından da bu dersin bütününden ne anladığımızı test edebilmek için bir e, final sınavı gerçekleştiririz. Tabii burada e, maalesef e, en riskli konulardan bir tanesi öğrenme e, yapısı. Bu öğrenme yapısı içerisinde genellikle ezbere dayanan ya da bir kısım şeyleri kalıp olarak öğrendiğimiz bir model var. Ama proje tabanlı eğitimin içerisinde öğrencilerimiz iki grup dersimiz var. Bir proje odaklı derslerimiz var, bir de proje derslerimiz var. Proje odaklı derslerde dört tane küçük modül projeyle ve bir tane büyük final projesiyle, e, proje derslerinde ise bir ya da iki tane büyük projeyle uğraşarak e, o bilgileri içselleştirerek, kendileri çalışarak, mentorlar tarafından yönlendirilerek ve e, proje yürütücüsü tarafından gerekli kriterler çerçevesinde değerlendirilerek ki hem e, proje yürütücüsü hem de mentorlar öğrencilerimizi ayrıca notlandırıyorlar. Öğrencilerimiz projelerini hazırladıktan sonra ona ilişkin teknik raporlarını yazıyorlar, hazırlıyorlar, teslim ediyorlar. Daha sonra ona ilişkin sunum dosyalarını hazırlıyorlar, teslim ediyorlar ve arkasından da yaptıkları projenin sunumunu gerçekleştiriyorlar. E tabii böyle olunca hem bilginin hem projenin hazırlanması sırasında verinin, e, bilginin içselleştirilmesi hem de o bilginin öğrencilerimize kalıcı olması ve diğer projelerde de kullanılabilir olmasını sağlıyoruz. Dolayısıyla proje tabanlı yeni eğitim modeli bu bütün içerisinde çekirdek müfredat ve proje tabanlı eğitim olacak şekilde öğrencilerimize en iyi eğitimi vermeyi hedefleyen yeni eğitim modelimiz.
Hocam yine inanılmaz açıklayıcı bir cevap oldu. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ee, peki bu bölümü okumak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz neler olur?
Aa, tabii şimdi mekatronik mühendisliğini okumak isteyen öğrencilerimizin ben e, çok yönlü öğrenciler olduğunu düşünüyorum. Yani sadece tek bir bakış açısıyla değil. Yani sadece ben bunun programını yaz- nasıl yazarım diye düşünen öğrenciler değil. Ben bunu nasıl tasarlarım, nasıl hayata geçirebilirim? Mekanik bir sistem mi kullanırım, elektronik bir sistem mi kullanırım? Gerekirse e, bu sistemin içerisine bir mikro işlemci yerleştirip bunu bir gömülü sistem haline getirebilirim ve bunun üzerine kod yazmaya başlayabilirim e, şeklinde düşünen, daha detaycı, daha araştırmacı ve biraz daha hayal gücü yüksek olan öğrencilerimiz olduğunu düşünüyorum. E, hakikaten de bölümde okuyan öğrencilerimizde de bu var. Yani e, aynı projeyi veriyoruz, aynı hedefler var ama farklı düşüncelerle, farklı yapılarla öğrencilerimiz bunları hayata geçirebiliyorlar. Demek ki farklı düşünme yeteneklerine sahipler, farklı şekillerde gidip sonuçları bulabiliyorlar ve bu öğrencilerimizin yaratıcı olmasını ve bu yaptıkları projeleri de daha sonra öğrencilerimizin girişimci olmalarını ve yeni buluşlara yönelmelerini sağlayan ilk, ilk bilgiler olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla evet, araştırmayı seviyorsanız, meraklıysanız bilgisayar mühendisliğini seçebilirsiniz ama mekatronik mühendisliği gerçek cihazların yapılabildiği ve uygulamaların hayata geçirebildiği daha farklı bakış açıları gerektiren bir mühendislik alanı olarak karşımızda bulunuyor. Hele karar verme aşamasında olan ben elektrik, elektronik mi okuyayım, bilgisayar mı okuyayım, makine mühendisi mi okuyayım e, diye düşünen öğrencilerimizin aslında bunun mükemmel bir birleşimi olan mekatronik mühendisliği bölümünü tercih etmelerini ben şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü tamamen e, aradıklarını burada net bir şekilde bulabilecekler.
Hocam, peki son olarak aday öğrenciler için eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Var tabii. Ben e, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben e, sevdiğim işi yapıyorum ve işimi severek yapıyorum. E, öğrencilerimize de aynı şeyi söyleyeceğim. Yani sevdikleri işi yapmaları son derece önemli ve o işi severek yapmaları son derece önemli. E, bu işin yarısı sevdiği işi yapmaksa diğer yarısı da işini severek yapmak. E, dolayısıyla e, bu şekilde çalışabilecekleri bir meslek edinmelerini ve çok kendilerini sıkmamalarını, netice itibariyle bu meslek severek yapılan bir meslek olduğu zaman keyfi çıkan bir meslek. Dolayısıyla bu bakış açısı, açısı içerisinde biraz da herkes kalbinin sesini dinlerse zanneder, zannedersem biraz daha rahat bir seçim yapabilecekler. Kolay bir süreç değil. Biz her zaman öğrencilerimizin yanındayız. Her zaman bize ulaşabilirler. Eğer bizden bize danışmak isterlerse, soru sormak isterlerse memnuniyetle onlara yardımcı olmaya çalışırız. Ben bütün öğrencilerimize çok çok başarılar diliyorum. Her şey gönüllerince olsun, istedikleri yerler olsun. Gelirlerse, bizim öğrencilerimiz olurlarsa memnuniyetle bu yolculukta onlara eşlik etmekten, onlara hem derslerimizle hem projelerimizle her zaman yol göstermekten büyük mutluluk duyacağız. Yolları açık olsun, gönüllerine göre olsun diyorum.
Hocam sayenizde inanılmaz keyifli bir yayın oldu. Ee, kıymetli vaktinizi ayırıp bize bu canlı yayında eşlik ettiğiniz ve aday öğrencilerimizi de aydınlattığınız için çok teşekkürler. Ee,
Ben teşekkür ederim Sena, çok teşekkür ederim.
sevgili aday öğrenciler, biz canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Instagram üzerinde de aynı şekilde canlı yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın hocam. Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.